Merhaba sayın seyirciler, Paranormal Aktivite'ye hoş geldiniz. Konumuz İstanbul'dan Özge Vardarlı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Konular biraz derin olunca umarım <laughs> program sonuna kadar aynı şekilde kalırız.
Şimdi sizi bir tanıyabilir miyiz Özge Hanım?
Elbette. Doğma büyüme İzmirliyim. Tüm okullarımı İzmir'de okuduktan sonra İstanbul'a geldim. Ve halkla ilişkileri bitirdim ama farklı bir eğitimle, spikerlik, sunuculukla yolculuğumuza devam ettik. Uzun yıllardan beri de bu sektörün içerisindeyim ve 3 yıldan beri de Business Channel Türk ailesindeyim.
Metafizik uzmanları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında çok derin konular. Yani işin içine girildiği zaman gerçekten biraz karmaşık konular olduğunu düşünüyorum. Yaşayanlara daha çok sorulması gerekir açıkçası. Yani hani birebir hayatında yaşayan insanlar var. Farklı konularda gördüklerini iddia edenler var. Onların dünyalarına inip aslında konuşmak gerekiyor. Çok derin konular olduğunu düşünüyorum.
Peki büyüler konusunda düşünceniz nedir? Hani insanlara büyüler yapıldığında neler olabileceğini düşünüyorsunuz?
Büyüye inanıyor musunuz derseniz inanıyorum ama hani çok da böyle çevremde bir şey görmedim ama inandığımı söyleyebilirim, inanıyorum yani. Ama böyle her önüne gelen ben yapıyorum diyenlere asla ve asla değil. Çok farklı gözdeki kişilerin yapabildiğine inanıyorum.
Zaten biz bunu diğer programımızda da söyledik. Kendi medyum ilan eden binlerce insan var. Hani bunların hepsini toplasanız beş parmağın beşini geçmez gerçek olan medyumlar.
Bana göre kendini saklayanlar medyum. Söyleyenler, dile getirenler düşünmüyorum. Çok kıyıda köşede onların yaptığını düşünüyorum.
Ben 17 yaşından beri bu ilmin içindeyim ve bugüne kadar ben medyaya çıkmadım.
Hı hı.
Ve ben daha yeni yeni medyaya çıktım.
Peki neden?
Neden? İnsanların artık gerçekleri görmeleri lazım. Şarlatanlara para kaptırmamaları lazım. Şarlatan insanlara namuslarını, iffetlerini vermemeleri lazım. Ve geçenki programda yine söyledim. Bayanlardan çıplak resim isteyenler sadece kendi nefis ve hevaları uğruna bunları yapıyor. Musallatı olan insanlar bugün kalkmışlar, medyum olduğunu ilan ediyorlar. Bizim anlatmaya çalıştığımız burada gerçekler. Bu programı sunmamızın sebebi gerçekten insanların büyü, karabasan, cin musallatı, bunları gerçekten bilmeleri lazım.
Hı hı.
Hani çok tanıdığımız insanlar var. Sadece kadınların iffetine, namusuna sahip olabilmek için bu işi yaptıklarını biliyoruz. Peki cin filmlerini biliyorsunuz.
Hı hı.
Oradaki görüntüler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç izlemiyorum cin filmlerini ama böyle ilk Paranormal Aktivite filmini izlemiştim. Ya bir tek o filmi izledim. Onu film üzerinden belki dile getiririz ama cin filmini hiç izlemedim açıkçası. Yani bizim Türkler de çekti zamanında bilirsiniz.
Biliyorum.
Ama hiç izlemedim. Çok da fazla bu konu üzerine aslında yorum yapmıyorum. Ama evet var. Musallat olunca da hakikaten musallat olunursa da zor bir hayat olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Zaten cinler insanlara musallat olduğu zaman nasip kısmetinden tutun yuva yıkımına kadar hepsine gidebiliyor.
Hı hı. Yönlendiriyorlar, değil mi?
Beyin kara kutudur. O kara kutuyu cinler ele geçirdiği takdirde insanlar kendi hür iradesiyle hiçbir hareket yapamazlar. Ve bu sefer cinlerin istediğini yapıyorsunuz. Cinler neyi emrederse o yolda gidiyorsunuz. Yoldan çıkıyorsunuz.
Peki şunu sormak istiyorum. Bunu kişi kendini fark edebiliyor mu? Ya ben eskiden böyle değildim, niye böyle oldum gibi.
Zaman zaman, zaman zaman anlayanlar var. Anlamayanlar da kendini artık çözmeye çalışıyor. Çözemediği için de şarlatanlar yüzünden tamamen kötüleşiyor.
Daha da zor bir süreç oluyor.
Şimdi biz şöyle diyeyim. Kendimden gideyim ben bu sefer. Müşterilerimden gideyim, hastalarımdan. İnsanlar diyor ki hocam ben bundan 7 ay, 7 ay öncesi, 8 ay öncesi böyle değildim. Benim yuvam dağılmak üzere geldi. Bu sefer bakımlara girdiğimiz zaman kişinin üzerindeki büyüler çıkıyor. Musallatlar çıkıyor. Bu sefer yapan kişinin ismini istiyorlar bizden. Hane içi ise zaten veremiyoruz. Hane içine kavga gürültü olmasın diye. Bu sefer ne yapıyoruz? Büyüyü bozup tekrardan yuvalarını düzeltmeye çalışıyoruz.
Zor süreçler.
Zor olmasının tek sebebi hane içi olduğu zaman. Anlatamıyorsun, söyleyemiyorsun. Bu sefer hanede kanlı bıçaklı olacaklar. En zor sürecimiz bu.
Hı hı.
Ha, dışarıdan olduğu zaman diyebiliyoruz. Hasan, Hüseyin, Mehmet yaptı, şu yaptı diyebiliyoruz. Çünkü bulabileceği bir insan değil. Ya da sadece platonik aşık olan bir erkek yaptı. Onu söyleyebiliyorsun. O onu tanımıyor çünkü.
Sormak istediğiniz başka soru varsa siz sorun, ben cevaplayayım.
Evet, insanın böyle merak ettiği o kadar çok soru yağmurları oluyor ki sizin belki çok sık karşılaştığınız sorular aslında.
Aynen.
Nasıl söyleyeyim? O kişiden onları yok edebiliyor muyuz? Uzaklaştırabiliyor muyuz? Ve aslında sonrasında tekrarlanabiliyor mu bu olaylar?
Büyü bozulur, musallat alınır, koruma yapılır. O korumayı kaybetmediği sürece hiçbir cin, hiçbir şeytan ona musallat olamaz. Ve %100 çözüm. Tamamen temizlik yapılıyor burada.
Neden ben sorusunun cevabı nedir kişi? Hani neden ben hocam dediği zaman size? Neden ben seçildim?
Şimdi şöyle diyelim. Zaten büyü yapan senin kendi tanıdığın. Senin resmin olduktan sonra, cismin olduktan sonra, bir elbisen olduktan sonra, saçının teli olduktan sonra çok rahat da tutar.
Tutar.
Sadece insanlar mı büyü yapar? Hayır. Cinler de büyü yapabiliyor. Bayanların en büyük hatası şudur. Banyoya girdiklerinde destur çekmiyorlar. Veyahut da iç çamaşırlarını giyerek duş almıyorlar. Bu sefer evlerde özellikle mutfak, tuvalet ve banyo cinlerin meskenidir. Orada sizi gören bir erkek cin aşık olabiliyor. Erkekler de dişi cin aşık olabiliyor. Bu sefer size nikah da kıyabiliyorlar. Bunu yaşayan bir dünya insan vardır, illaki de görmüşlerdir. Ellerinde kına yanmıştır. Bunları yaşayan insanlar da mevcut.
Durduk yere.
Sabah bir kalkıyorsunuz, bir bakıyorsunuz elinizde de kına var. Bunu yaşayan insanlar çok var. Hani diğer programımızda dedik, bilim bizi kabul etmiyor. Psikologlar bizi kabul etmiyor. Çünkü onlar haplarla insanları iyileştireceklerini düşünüyorlar. Görmedikleri paranormal anlamı şudur. Normal dışı. Fizyokimyanın tespit edemediği. Ve bu yüzden de kabul etmezler. Cinler insanlar büyü yaptıkları zaman ölüme kadar götürebilirler.
Ama yine de burada bir eylem var, bir hareket var ama açıklanamayan da bir gerçekler var.
Tabii ki.
Kanıtlanamıyor mu?
Kanıtlaması aslında çok basit. Bilim istese, bunu kanıtlamak istese kanıtlar. Harabe bir yere komple kameraları kurun. A'dan Z'ye.
Oradaki gezenleri kameradan kaçamıyorlar. Kamera yakalayabiliyor.
Şunu hemen hatırlattı bana bu vermiş olduğunuz örnek. Yabancı kanallarda izlemişsinizdir, belki denk gelmişsinizdir. Kanalın adını vermiyor, yabancı bir kanal ama orada bu tür işte ailelerin yaşadıkları kimi durumları sizin dediğiniz gibi ya ses cihazı koyarak ya işte karanlık bir odada kameraya koyarak bir şekilde gösteriyorlar.
Ben geçen gün bir yere gittim. Orası komple daha önceden yanmış ve 3 tane çocuk orada yanarak ölmüş. Ve binada kim var kim yok herkes görüntü görüyor ve ses duyuyor. Ben merakımdan gittim. Yeri görmek için. Kamera cihazlarımı kurdum. 3 gün boyunca orada bekledik. Ve orada ruhun dolaştığını ve cinlerin oraya mesken aldığını gördük. Ve binadaki herkesin hayretler içinde bizim videomuzu izlediğine baktık. Ondan sonra oranın temizliği yapıldı. Binanın koruması yapıldı. Ve şu anda bina tertemiz.
Birçok yerlerde var sanırım. Bizler farkında değiliz öyleyse.
Özellikle kiler, odunluk, kömürlük, harabe yerler, çöplükler. Özellikle de evlerimizin tuvalet ve banyoları. Destur demeden yapılan her şeyde cinleri rahatsız edebilirsiniz.
Yapılması ve yapılmaması gereken nelerdir sizce?
Şimdi geçen programda dedim. İnsanlardan önce cinler yaşıyordu. Ve biz cinlerin dünyasını katlettik beton yığınlarıyla. Özellikle yapılması gereken evdeki olaylar. Temiz gezmek, desturlu gezmek, destur cinlerden izin istemektir. Destur çekildiği takdirde zaten cinler size her türlü kapıyı ve müsaadeyi verir. Onlar çünkü orada yemek yiyebilir, rahatsız edebiliriz. Çocuklarını öldürebiliriz. Şimdi bizim çocuğumuzu öldürdükleri zaman nasıl biz kin bağlıyorsak onların kini daha beter. Bir cin 15 bin, 20 bin, 50 bin kabile, 50 bin kişilik bir kabileye sahip. Her türlü intikamı da alırlar, her türlü büyüyü de yaparlar.
Çok hakikaten başka konular, çok derin, bilinmesi, incelenmesi gereken konularda. Hayatımızda illa bizim başımıza bir şey gelmesi mi gerekiyor bizim bilgi sahibi olmamız için sizce? Ya da bunun birazcık daha belki belli zamanlarda, belli yaşta öğretilmesi, bilgi sahibi olması gerekir mi sizce?
Şimdi şöyle diyeyim, benim en küçük kızım 8 yaşında, oğlum 13 yaşında. Ben bunlara bunu öğretiyorum. İlla ki bu iş yapmaları için değil.
Yarın bir gün arkadaşıdır, annesidir, babasıdır, çocuğudur. Bir şey olduğu zaman nasıl koruması gerektiğini bilmesi lazım. Biz insanlar şunu diyoruz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bana olmadı kime olursa olsun. Öyle bir şey değil. Biz çocuklarımıza bütün eğitimi verebilirsek çocuklarımız en iyi şekilde kendilerini dış hayatın, görünen ve görünmeyen hayatın tehlikelerinden koruyabilirler.
Hı hı.
Özellikle İslamiyet'i düzgün yaşamak önemli. Şimdi nasıl diyeyim? Bizim görüntüsünü kapattığımız binlerce çocuk var. Aile istemiyor görmesini. 5 yaşında bir çocuk için normal bir şey mi? Değil. Bu sefer kapatıyoruz. Ama dediğimiz laflar şunlar. Çocuklarınıza itina ile neler yapabileceklerini öğretin. Yarın bakın diyorum, siz bugün bunu yaşadınız. Yarın çocuğunuz yaşamasın. Korumayı bilsin.
Hı hı.
Neler yapabileceğini bilsin. Ama insanlar ne yapıyor hemen? Ya hocam olur mu? Öğrenmesin. Ama sonuçta görünmeyen bir alemden bahsediyoruz. Bu çocuk için de büyük tehlike. Sadece çocuk için değil, yetişkinler için de. Binlerce verdiğimiz eğitimler var. Anlattığımız seminerler oluyor. Şimdi geçen ay Eskişehir'de bir seminer düzenlediler. Beni davet ettiler, gittim anlatıyorum. Ve insanlar bilinçleniyor. Şimdi gözle görülmeyen bir alemi kabul etmedikleri için genelde insanlar inanmıyorlar. Ama başlarına bir şey geldiği zaman da ilk bize gelenler kendileri.
İnanmıyorum. Acaba mı deyip sizlere geliyorlar.
Evet, sonradan da bakıyorlar zaten bu olaylar tamamen uçmuş ve kendi içinden başkası konuşuyor. Tamam diyor, cinler var. Ve bizim şu anda çalıştığımız farklı illerde 4 tane psikolog var. Bunlar da hiç cinlere inanmayan ve sonrasında cinlenen insanlar.
İnanmamak da onları karşı tarafı biraz sanırım sinirlendiriyor mu? Böyle bir şey var mı?
Şimdi şöyle diyelim. Biz insanların hepsini yok sayarsak, hiçbir insanı kale almazsak nasıl olur? Herkes bize düşman olur.
Hı hı.
Cinler de aynı. Şimdi 3 harfli diyorlar. 3 harfli de bir şey yok.
Aman ismini söyleme hani derler.
Şimdi sizin adınız 4 harfli.
Hı hı.
Binlerce insan size 4 harfli dese ne olur? Sinirlenirsiniz.
Hı hı.
Onlar da aynı. Allahu Teala Kur'an'da cin demiş. 3 harfli 5 harfli dememiş. Sonuçta Allahu Teala cinleri ve insanları ibadet etsinler diye yarattı. Şimdi insanların da kötüsü var, cinlerin de kötüsü var.
Hani hayatımız tek taraflı değil. Alemlere bağlıyız. Her şeyi araştırıp öğrenmek zorundayız.
Hı hı.
Einstein'a deli dediler. Şizofren dediler. Niye? Adamın beyni çok hızlı çalışıyor diye. Şimdi her beyin çalışan, hızlı çalışan deli diyemeyiz.
Tabii ki.
Şizofren diyemeyiz. Ama tıp bilimi bunları deli ilan ediyor ve Bakırköy'e ya da başka bir yere yolluyor.
Belli bir ünvan takıyorlar.
Şizofren, deli,
Dediğiniz gibi belki. Yani tıp yani dünyasında evet belki onların belli bir isimleri var ama dediğiniz gibi işte sen öylesin böylesin deyip belki bir kenarda bırakmak yerine onların dünyasına inip onların ne istediklerini anlamaya çalışmak, topluma kazandırmak elbette ki daha iyi olacaktır ama bir de duru gözü çok merak yani duru gözden bahsetmek isterim. Üçüncü göz deriz değil mi biz bunu?
duru yürü işte.
Sizde mevcut.
Mevcut.
Bu da Allah'ın lütfu.
Lütfu.
Yani hepimizde, çoğunda olmayan, hepimizin altıncı hissi kendine göre vardır. İşte ben hissettim deriz ama sizinkilerden, yani sizin hissettikleriniz birçok kişilerden birkaç basamak daha yüksek.
7-8 kademe daha yüksek, yukarıda oluyor.
Zor oluyor mu sizin için duru göz?
Ya zorluğu yine şöyle oluyor. İnsanların gerçek yüzlerini gördükçe diyorsun bundan arkadaş olur, dost olur, bu öyle olur, şöyle olur ama artık içindeki pisliği gördükçe uzaklaşmaya başlıyorsunuz.
Yani dıştan size gülüyor ama iç kısmı aslında
İçinde binlerce şeytani fikirler yatıyor.
farklı. Hı hı.
Hani insanlar en büyük yanlışlarını da şöyle söyleyeyim ben size. Herkesi kendileri gibi görüyorlar. En büyük yanlışları bu. Hani cinler dediğimiz zaman herkes cinleri kötü biliyor. İnsanların da kötüsü var. Alkol kullananı, tecavüz edeni, insan öldüreni cinler de mevcut. Ama şöyle diyeyim ben size, cinler gerçekten insanlardan boyut olarak daha yukarıdalar. Biz dünyayı gezemiyoruz. Onlar dünyayı bir saniyede gezip buraya gelebiliyor.
Evet. Düşündükçe insan ne kadar garip geliyor aslında yani.
Hani insanlar uyurken astral seyahat yapabiliyorlar.
Evet.
İnsan bedeninde istediği gibi gezebiliyor ruhu. Hani gördüğünüz rüyalar, falan yere gittim işte şu rüyayı gördüm. Bu rüyada normalde rüya görmedin. Senin ruhun oraya gidiyor. Astral seyahat yapıyorsun. Herkes yapabilir mi? Yapamaz. Önemli olan uyurken değil. Bunu oturduğun yerdeyken gidip o yeri anlatabilmektir.
Evet. Hı hı.
Şimdi biz bakımlarımızda kişi diyor ki bana diyor bir ışık göster diyor. Benim evim diyor ne renk?
Evine gidiyorsun, mutfağın diyorum böyle. Binanın rengi bu. Senin evin etrafında diyorum otopark alanı var. Oturma odanda şu var. O tabloyu diyorum oradan kaldır. Gerçek astral seyahat budur. Hani insanlar şimdi şarlatan medyumlardan gidelim. Onlar şimdi ne yapıyorlar? 3-5 tane kitap okumuşlar. 5-10 tane bakım yaptırmışlar kendilerince. Bu sefer insanlar diyor ki sende şu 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 var. İnsanlar inanıyor mu? İnanıyor. En büyük sıkıntılar da zaten burada başlıyor.
Evet. Gidip belki de istediği sonuç ortaya çıkmayınca da
Bu sefer gerçek medyumları da karalıyorlar.
karmaşa.
Bu sefer gerçek medyumları karalıyorlar. Bugün internet sitelerine yazdığınızda binlerce medyum çıkıyor.
Hı hı.
Ama toplasanız 5 parmağın 5'ini geçmiyor.
Nasıl anlamaları gerekiyor?
Her şeyden önce bu adamın yeri var mı? Yüz yüze görüşme alabiliyor mu? Yüz yüze görüşmeyi aldığında evraklarını gösterebiliyor mu? Faturasıdır, ruhsatıdır, vergi levhasıdır ve sözleşme yapabiliyor mu? Bunları yapabiliyorsa zaten sıkıntı yok. Ama şimdi öyle bir olmuşlar ki benle yüz yüze gelemezsin. Ofisime gelemezsin. Parayı yatır. Affedersin yatır da nereye yatırayım? Karşımdaki ney? Dolandırıcı mı? Üçkağıtçı mı?
Hı hı.
Kim olduğunu bilmiyorsunuz. En büyük sıkıntı zaten burada başlıyor.
Çekinmeden sormaları gerekiyor.
Aynen.
Cevap da zaten bulunuyorsa doğru adrestir.
Şimdi beni aradıkları zaman ben diyorum. Nerede arıyorsunuz? İstanbul. Metrobüse ya da aracınıza binin, Şirinevler'e gelin. Ofisimde yüz yüze görüşme yapalım. İster işlem yaptırırsınız, ister yaptırmazsınız. Önce beni bir görün, tanıyın. İşlem yaptırmasanız diyorum bir çayımı kahvemi içmiş olursunuz.
Hı hı. Hakikaten çok başka, çok derin konular. Ama işin ehline gittikten sonra da bir problem olmayacaktır.
Aynen. Bir programımızın daha sonuna geldik. İstanbul'dan katılan Özge Vardarlı hanımefendiye teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.